Katharina Köşkü ismiyle bilinen Çar Köşkü şehir merkezinin bir buçuk kilometre güneybatısında, sarıçam ormanları içerisinde yüksek bir platform üzerine kurulmuştur. Birçok kaynakta bu yapının Rus Çarı ikinci Nikola'nın karısı olan Katharina için yaptırmış olduğu bilgisi yer alsa da, Rus İmparatoru ikinci Nikolas'ın Katharina adında bir eşinin olmadığı, birinci ve ikinci Katharina'nın ise Osmanlı-Rus Savaşı yani doksan üç Harbi döneminden önce yaşamış oldukları bilinmektedir. Ayrıca ikinci Nikola'nın eşinin ismi ise Aleksandra Fyodorovna'dır. Köşkün yapılış tarihi kesin değildir ve yapı üzerinde bulunan fakat günümüze ulaşmayan bilgilendirme tablosunda yapının Ruslar tarafından ibadethane, doğum evi, hastane veya konser salonu olarak inşa edildiği bilgileri verilmektedir. Bölgenin Türk ordusunun kontrolüne geçmesiyle birlikte bir dönem, burada yirminci Ağır Topçu Taburu ve Dağ Taburu iskan edilmiş ve bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar Sarıkamış Tugay Komutanlığı denetiminde kalmıştır. Günümüzde ise atıl bir durumda olan köşk ile ilgili herhangi bir restorasyon çalışması yapılmamıştır. Ahşap köşkün bir diğer özelliği ise tek bir çivi kullanılmadan inşa edilmesi durumudur.